İlk önce haramdan dönmesi gerekir. İkincisi pişmanlık duyması gerekir. Ben neden günah işledim? Neden Allah'ın emrini çiğnedim diye içinden pişmanlık duyması gerekir. Sırf Allah'ın emrini çiğnedi diye pişmanlık duyarsa o zaman tövbe sayılır. Ama kumar oynayıp da parasını kaptırırsa, daha sonra parasını kaptırdığı için pişmanlık duyarsa bu tövbe sayılmaz. İçki içip arabasıyla kaza yaparsa, arabası pert olursa, oturup ağlarsa, arabasını kaybettiği için ağlarsa bu tövbe sayılmaz. Sadece neden günah işledim diye, neden bu hata yaptım diye, neden Allah'ın emrini çiğnedim diye ağlarsa, pişmanlık duyarsa o zaman tövbe sayılır. Dünyavi bir menfaati kaybettiği için ağlarsa o pişmanlık tövbe sayılmaz. Üçüncüsü, bir daha düşmeyeceğine azmetmesi. Kişi içki içiyor. Ben tövbe ettim. Artık içki içmeyeceğim. Allah'a tövbe ettim. Ta ki yılbaşıya kadar. Sadece yılbaşında içki içeceğim. Bu tövbe sayılmaz. Ben artık kumar oynamayacağım. Ta ki bana para kazanana kadar. Bu tövbe sayılmaz. Burada halen günah işlemeye, halen kumar oynamaya, halen içki içmeye niyetli ise o tövbesi kamil sayılmaz. Eksiktir bu. Bırakacak, pişmanlık duyacak ve bir daha işlemeyeceğine azmetmek, niyet etmek, karar almak. Ama şayet düşmüş olduğu günah tabi kul hakkı var ise veyahut Allah'ın hakkı var ise bu üç şart yeterli değildir. Yani Allah'ın hakkı nasıl? Namaz kılmadıysa, oruç tutmadıysa, zekatını vermediyse o zaman burada bu üç şartla birlikte kaza, namaz ise kaza etmesi gerekiyor. Oruç ise kaza tutması gerekiyor. Zekat ise kaza niyetiyle vermesi gerekiyor. Allah'ın hakkı sadece pişmanlık duymakla bitmiyor. Şayet kaza gerektiren bir amel ise, namaz, oruç, zekat gibi.